Yeni sezon Çok Güzel Hareketlere hoş geldiniz. Alkışlar Yılmaz Erdoğan'a geliyor.
Şimdi artık altyapı üst yapı yok. Şu anda herkes A takım.
İnşallah bizim çocuklar düet yapar.
İnşallah bizimkiler de diyet yapar.
Ya kızım anlamıyor musun? Ben seçici biriyim ya.
CZN Burak.
Ne var Burak ya?
Unuttu. Biz onu düşündük dur.
Bir şans daha ver. Lebriz.
Artık yüz yüze eğitime geçtik.
Kurtuluş Savaşı. Ne olacak hocam? Kurtuluyoruz mu?
Kurtuluyoruz hanımefendi.
Oh Allah'ım şükürler olsun. E ama böyle de spoiler verdiniz hocam ya.
Evladım ne yapıyorsun?
Evdeyken sizi hep böyle dinliyordum hep.
Selamünaleyküm.
Ve aleyna ve aleyküm selam ehlen ve sehlen.
Tamam abi.
Sen bizim dilimizi nereden öğrendin lan? Ne kadar özledim toprağım gel buraya.
Zil diyenler.
Zilin bir üstü bile tartışılır.
Çok Güzel Hareketler 2 özetsiz yeni bölümüyle 13 Eylül Pazartesi akşamı Kanal D'de başlıyor.